Black Mirror ilk sezonundan itibaren bizleri uç noktalarda gezindirip aykırı hikayelerle şaşkınlığa uğratmış Netflix'te izlediğimiz en başarılı dizilerden biriydi. Çoğu bölüm içerisinde hiç beklemediğimiz bir sürprizle heyecanlanıp ağzımız açık izlediğimiz zamanlar oldu. Hatta farklı sezonlardaki bazı bölümleriyle çıtayı öyle yukarı çekti ki tekrar tekrar izlesek bile aynı tadı vermeyi başardı. O yüzden her sezon haberi geldiğinde fragmanını dahi duyduğumuz zaman büyük bir heyecanla bekledik. Bu da doğal olarak beklentimizi her defasında yeni sezon adına daha da yukarı çekti. Peki altıncı sezonla beş bölüm üzerinden karşımıza çıkmış olan dizi bu sefer tatmin etti mi? Bunu bölümler halinde ele alıp incelesek sanırım daha doğru olur. Ben kendi açımdan bu sezon için en beğendiğim diziyle başlamak istiyorum. Joan İğrenç Biri. Bir şirkette insan kaynakları bölümünde çalışan sıradan bir kadın, günlük hayatı ve sırlarının küresel bir yayın hizmeti tarafından diziye uyarlandığını öğrenir. Karakterimiz geçirmiş olduğu günün ardından o günde yaşadığı tüm olayların akşam anında dizide yer aldığını görür. Bunun nasıl olabileceğini öğrenmek için arayışa girer. Black Mirror konseptine uyum sağlayan ve bilim kurgusal açıdan tatmin eden bir hikayeye sahip olduğunu söylemem gerekir. Özellikle dizinin sonunda yaşatmış olduğu sürpriz, hikayeyi bütünleyip şaşırtıcı bir etki bırakıyor. En önemlisi ise teknoloji şirketlerinin günümüzde bizi her gün farklı yollarla izleyerek bilgilerimizi kullanmalarına dair güzel bir gönderme yapılmış. Alışveriş tercihlerimiz, seçimlerimiz, alışkanlıklarımız, neleri beğenip beğenmediğimiz gibi daha birçok bilgi internet vasıtasıyla şirketlerin eline geçiyor ve bunları bize karşı kullanıp ürün ve hizmet reklamı olarak geri gönderiyorlar. Ve biz bunlara karşı ne yazık ki hiçbir şey yapamıyoruz. Yaşadığımız bu internet gözaltını bilim kurguyla harmanlamış olan bu diziyi izlemenizi tavsiye ederim. Yeni sezon bir diğer bölüm ise Loch Henry. Doğa belgeseli çekmek için İskoçya'nın sakin bir kasabasına gelen bir çift, geçmişte yaşanmış sarsıcı bir olayın iç yüzüyle karşı karşıya kalır. Bunu araştırmaya başlamaları ile birlikte olayların içine doğru çekilirler ve gerçekler gün yüzüne çıkar. Yavaş işleyen bir yapısı olmasının yanı sıra açıkçası pek bir amacı olmayan bölümlerden biriydi. O yüzden ben çok fazla sevemedim. Yani hikayenin sonuna geldiğimizde klasik üçüncü sınıf Amerikan filmlerinde gördüğümüz o sonla karşılaşıyoruz. Hikaye her ne kadar yavaş işlese bile en azından taşımış olduğu merak daha ilgi çekici ve şok edici bir sonla tamamlanabilirdi. Black Mirror gibi kalite seviyesi, hikaye gücü ve yapmış olduğu göndermeleri etkili olan bir diziye çok uymayan bir bölümdü. Sıradaki bölüm Beyond the Sea. bin dokuz yüz altmış dokuz yılının alternatif bir versiyonunda geçen hikayede yüksek teknoloji barındıran bir uzay görevindeki iki astronotun yaşadıkları ele alınıyor. Bilinç aktarımı ile görevleri gereği dünyadaki kopyaları olan robotları bünyesinde bir yaşam sürdüren astronotlar aslında gerçek olarak bir uzay gemisi içindedirler. Astronotlardan birinin kopyaları üzerinden yaşamış olduğu trajedi nedeniyle her şey alt üst olur. Hikaye özellikle sonu üzerinden her ne kadar insan psikolojisine yönelik bir mesaj sunsa bile bilim kurgusal açıklar ne yazık ki bölüme odaklanmayı engelliyor. Dizi içerisinde sürekli o zaman neden bu durum böyle yapılmadı, Ya da neden şu şöyle olmadı gibi kendinize sorular sormak zorunda kalıyorsunuz. Elbette bir bilim kurgu ya da fantastik hikaye izlerken bazı şeylere takılmamak gerekir. Ama bazen hikayenin önüne geçebilecek ve hikayeyi bütünüyle etkileyebilecek durumlar söz konusu olunca insan takılıyor. Dizinin ayrıca tempo problemi de var. Hem gereğinden fazla uzun tutulmuş hem de bu süre zarfında pek fazla bir zenginlik yok. Ama yine de insan davranışları konusunda ele aldığı durum için izlenebilir. Bir sonraki bölüm Şeytan yetmiş dokuz. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İngiltere'nin kuzeyinde yaşayan bir satış elemanı sıradan hayatını etkileyecek şok edici bir olayla karşı karşıya kalır. Dünya çapında büyük bir felaketi önleyebilmek için korkunç bir görevi yerine getirmek zorunda kalacaktır. Fantastik bir korku gibi başlayıp bu korku öğelerini absürt komediyle karıştırmaları benim hoşuma gitti. Karakterimiz bu korkunç görevleri yerine getirmeye çalışırken durum aynı zamanda alaycı şekilde ele alınıyor ve bunun hikayeye yakışmasının yanı sıra iyi yedirilmiş olduğunu söylemem gerekir. Heyecanı ve gerilimi çok yüksek olmasa bile sizi sonuna kadar taşımayı başarıyor. Özellikle karakterimizin şizofren mi olduğu yoksa bunları gerçekten mi yaşayıp yaşamadığını merak ederken bölümü bitiriyorsunuz. O yüzden izlenebilecek ve ortalamanın biraz üstünde bölümlerinden biriydi. Son bölüm Mazey Day. Gece karanlığında birine çarptıktan sonra kaza yerinden kaçan bir Hollywood yıldızı olayın ardından gözlerden kaybolur ve psikolojik sorunlar yaşamaya başlar. Paparazzilerin peşine düşmesiyle birlikte ise bir kaçma kovalamaca sürecine girilir. Bölüm ne yazık ki hikayenin sonuna kadar sıradan bir magazinsel olay olarak devam ediyor. Geçen dakikalar içerisinde bir şeyler bekliyorsunuz ama bu açıdan beklentiniz bölümün sonu hariç karşılanmıyor. Fakat söz konusu hikayenin sonuna gelinmesi olduğu vakit ise hiç beklemediğiniz ilginç bir sürpriz yaşıyorsunuz. Bu son biraz abartı gibi görünse bile yine de rahatsız etmiyor. Hatta izlerken heyecanlı ve gerilimli dakikalara şahit oluyorsunuz. Özellikle insanların kendi istekleri söz konusu olduğu zaman başkalarının ne düşündüğünün umrunda olmaması hikayede güzel anlatılmış. Günümüzde artık çıkarlar söz konusu olduğunda insanların nasıl acımasız olabileceğine dair bir ders çıkarabilirsiniz. Bunu ele alırsak sadece sonu için izlenebilecek ilginç bir bölüm olmuş. Genel olarak ele aldığımda önceki sezonları ile karşılaştırdığımız vakit beklentinin altında kaldığını söylemem gerekir. O şok edici ve aykırı hikayelere sahip olan Black Mirror bölümlerini arıyorsunuz ancak bunu pek bulamıyorsunuz. Yine de izlenebilecek bazı güzel hikayelere sahip olduğunu da es geçmemek lazım. Elbette bu durum kişisel zevklere göre de değişkenlik gösterebilir. Sonuç itibariyle bu bir Black Mirror sezonu ve önceki sezonların hatırına bile oturup seyredilir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Keyifli seyirler.